Sayfa sponsorumuz Biolife Rezonans ile bağımlılıklarınıza son verin, enerjinizi yenileyin ve kendinizi daha iyi hissedin. Sofralarda en çok kullanılan baharatlardan biri olan karabiber, aslında sağlığımız için de çok faydalı. Karabiberin faydaları nelerdir? Karabiber bitkisi, tüm dünyada en çok kullanılan baharatlar arasında. Yoğun aroması ve kendine has kokusuyla yemeklerimizi tatlandıran karabiberin, Ayurveda'da dahil olmak üzere birçok geleneksel tıp pratiğinde de önemli bir yeri var. Yapılan bilimsel araştırmalar da karabiberin faydalarını doğruluyor. 1. Antioksidan özelliği yüksektir. Maruz kaldığımız kirlilik, sigara dumanı gibi çeşitli olumsuz etkenler, vücudumuzda aşırı serbest radikaller oluşmasına neden olabilir. Aşırı derecede serbest radikal hasarı enflamasyon, erken yaşlanma, kalp hastalığı ve belirli kanserlerle bağlantılıdır. Hücrelerimize zarar veren bu serbest radikallerle savaşması için de antioksidanlara ihtiyaç duyarız. Karabiber, piperin adı verilen bir bitki bileşiği açısından oldukça zengindir ve piperin, çok güçlü bir antioksidandır. Kemirgenler üzerinde yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda, öğütülmüş karabiber ve piperin takviyelerinin serbest radikal hasarını önemli ölçüde azalttığı görülmüştür. 2. İyi bir anti-enflamatuardır. Kronik enflamasyon, artrit, kalp hastalıkları, diyabet, kanser gibi birçok hastalığı etkileyebilen bir faktördür. Laboratuvar çalışmaları, karabiberdeki ana aktif bileşik olan piperin maddesinin iltihapla etkili bir şekilde savaşabildiğini göstermiştir. Piperin tedavisinin eklem şişmesi ve kan iltihabına bağlı çeşitli belirtileri azalttığı da kanıtlanmıştır. Astım ve mevsimsel alerjilerin neden olduğu solunum yollarındaki iltihap için de etkili olduğu biliniyor. 3. Beynimiz için faydalıdır. Piperin maddesinin beyin fonksiyonlarını da iyileştirdiği biliniyor. Özellikle Alzheimer ve Parkinson gibi dejeneratif beyin hastalıkları ile ilgili semptomlar üzerinde potansiyel faydalar gösteren piperin, hafızayı da geliştiriyor. Karabiberin beyin üzerindeki etkilerinin tam olarak anlaşılması için daha fazla bilimsel çalışmaya ihtiyaç duyuluyor. 4. Kan şekerini dengeleyebilir. Karabiber özü takviyesi alan deney farelerinde, şeker tükettikten sonra kan şekeri seviyelerinin daha az arttığı görüldü. Dolayısıyla, yine yeterli bilimsel çalışma bulunmamakla birlikte yapılan araştırmalar, karabiber tüketmenin insülin hormonunun glikozu kan dolaşımından uzaklaştırmaya yardımcı olabileceğini gösteriyor. 5. Kolesterolü düşürebilir. Yine hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda, yüksek yağlı besinler tüketmelerine rağmen karabiber özü takviyesi alan deney farelerinin kandaki kolesterol düzeylerinin daha düşük olduğu görüldü.
Karabiberde bulunan piperin maddesinin, zerdeçal ve kırmızı mayalı pirinç gibi potansiyel kolesterol düşürücü etkileri olan besinlerin etkisini de artırdığı biliniyor. Karabiber, zerdeçal ile tüketildiğinde, zerdeçalın aktif bileşeni olan kurkumin emilimini %2000 gibi ciddi bir oranda artırıyor. 6. Kanserle savaşmaya yardımcı olabilir. Araştırmacılar, piperin maddesinin kanserle savaşma özelliği olduğu konusunda da hemfikir. Henüz insanlar üzerinde denenmemiş olsa da test tüpü çalışmaları piperinin meme, prostat ve kolon kanseri hücrelerinin çoğalmasını yavaşlattığını ve kanser hücrelerinin ölümüne neden olduğunu doğruluyor. Baharatlardan elde edilen 55 farklı içerik üzerinde yapılan bir başka çalışmada, en agresif kanser türü olan üçlü negatif meme kanseri için geleneksel tedavinin etkinliğini artıran en güçlü bileşenin piperin olduğu bulundu. 7. Sindirim için faydalıdır. Karabiber, gıdalardaki kalsiyum ve selenyumu almamızı destekler. Aynı zamanda sağlıklı bağırsak bakterilerini de destekleyerek, sindirim sistemi sağlığımızı güçlendirir.